Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'ın gündeminde Süper Kupa'da oynanacak Trabzonspor maçı önce yer alıyor, öncelikli yer alıyor. Ama onun ötesinde transferle ilgili çalışmaların da çok yoğun bir şekilde devam ettiğini söylememiz gerekiyor. Şu arada, yani bu videonun yapıldığı sırada henüz Galatasaray'ın kamp kadrosu açıklanmamıştı. İşte bu kamp kadrosu açıklanmadı ama biz bazı eksikleri biliyoruz zaten. Şöyle söyleyelim, maç yarın akşam saat 20.30'da oynanacak, onu söyleyelim. Gaziantep stadında oynanacak karşılaşma. Cihan Aydın yönetecek ama çok ilginç bir tesadüf. Cihan Aydın geçen yılki kupa finalini ve bu ligde oynanan, ilk yarıda oynanan maçı da yönetmişti. Çok enteresan bir şey. Şimdi yine Cihan Aydın. Enteresan bir şey. Finalde 10 Ocak'ta oynanacak biliyorsunuz. Wilfried Singo bildiğiniz gibi, Metehan sakat, Metehan Baltacı maalesef hapishanede, yani cezalı. Lemina'nın gelmesi bekleniyor ama katılacak mı onu çok net bir şekilde ortaya koyamadık. Şimdi hatta şöyle yapalım, Galatasaray'ın sayfasına bir girelim. Belki de biz bu videoyu yaparken Galatasaray'ın sayfasından kadro açıklanmış olabilir. Hemen ona bir bakalım ve bir yandan devam edelim. Bu arada Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu söyleyelim. Şu ana kadar henüz açıklanmamış kadro. Biz devam edelim açıklamaya. Daha doğrusu bilgileri paylaşmaya. Victor Osimhen, İsmail Jakobs yok. Eren dönüyor. Berkan Kutlu biliyorsunuz transfer oluyor, yok. Lemina gelse dahi maç yorgunluğu nedeniyle götürülmeyecek diye bir plan var. Bunları söyleyebiliriz. Maçla ilgili bir Torreira'da bir şüphe var. Onun dışında genel anlamda gelmeyecekleri net olarak biliyoruz. Yani 3 aşağı 5 yukarı, hani yarın da daha detaylı anlatırız ama kadroda belli. 3 aşağı 5 yukarı diyoruz. Kalede Uğurcan oynayacak. Sağ tarafta Şalay, sol tarafta Kazımcan'ı bekliyorum ben. Eren geliyor ama 45 gündür oynamıyor bildiğiniz gibi. Ortada Davinson Sanchez ve yanında Abdülkerim Bardakçı. Önlerinde Torreira'da bir sıkıntı var. Henüz daha açıklanmadığı için kamp kadrosu Söyleyemiyoruz ama Kaan Ayhan'ın düzeldiğini biliyoruz. Kaan, İlkay, Yunus gibi olabilir. Bir kanatta Lemina, diğer kanatta Barış Alper, önde Icardi gibi bir kadro bekliyoruz. Madem Icardi dedik, Icardi'den devam edelim. Icardi maaşta geri adım attı. Bir isteğini yönetime iletti. Dedi ki 1+1 değil, bana 2+1 yapın. Ben de 4,5 milyon euroya evet diyorum dedi ki zaten 10 milyon euro alması artık bu şartlarda mümkün değil, onu söyleyelim. Ayrıca da tabii bunu kabul ettiğine göre Osimhen'in arkasında beklemeyi de kabul edecek gibi görünüyor. Ve Osimhen deyince de hemen şöyle ekleyelim. Uluslararası futbol istatistiklerine göre uluslararası golcüler listesinde Osimhen 4. sırada yer aldı. Haaland da 1. sırada yer alıyor. Onu hemen söyleyelim. Ve devam edelim. Bir Yusuf Demir krizi var. Gitmek istemiyor, menajerinin açıklaması var ama bu sanki bir hamle gibi görünüyor. Yani gitmek istemiyormuş gibi görünüp ya işte al bonservisini git densin istiyormuş gibi bir durum söz konusu. Gerçekten de Galatasaray'ın son yıllardaki en büyük yanlışı oldu, öyle söyleyebiliriz. Bir de Oğuz Aydın meselesinden bahsedelim. Çok dikkat çekici bir konu. CSKA Moskova'ya gidiyor. Hatta 13 Ocak'ta kampta olacak, öyle düşünülüyor. Fenerbahçe onun Türkiye dönüşünde Fenerbahçe'den başka bir takımda oynayamayacağını, oynamasını mümkün kılmayacak sözleşmede madde ekliyor. Ya ben de bunu anlamıyorum gerçekten. Neden anlamıyorum? Ya siz oyuncuyu beğenmiyorsunuz, kiralık gönderiyorsunuz. Sonra dönüşünde aman Galatasaray'a gitmesin. Çünkü Galatasaray ile Fenerbahçe arasında git gel yapmıştı oyuncu Alanyaspor'dan gelirken, Galatasaray'a gitmesin. Bu bana çok makul ve mantıklı gelmiyor. Madem siz beğenmiyorsunuz, oynatmıyorsunuz, gönderiyorsunuz kiralık, dönüşünde de istediği yere gidebilsin bütçe halledildikten sonra, onu da söyleyelim. Bu arada Can Armando Güner, sağ kanat oyuncusu, 17 yaşında, Borussia Mönchengladbach'ta, onunla ilgili de bir gelişme oldu. İşte bir haftaya kadar Türkiye'ye gelecek ve Galatasaray'a imza atacak. Aslında Galatasaray Umut Tohumcu'yu istiyordu ama onu bitiremedi. Onu da söyleyelim. Tabii bir kez daha Allah rahmet eylesin diyelim. Gökmen Özdenak'ın vefatı sonrası camia onun cenazesinde bir araya geldi. İşte Galatasaray'da görev yapmış Fatih Terim, Okan Buruk, Mustafa Denizli, hatta işte Arda Turan, milli takımdan Tanıyan arkadaşı Şenol Güneş, yani bütün bunlar bir araya geldi. Camia da bir araya gelmiş oldu. Allah rahmet eylesin, bir kez daha söyleyelim. Ve geçelim Carlos Cuesta'ya. Vasco da Gama kiralık olarak oynuyordu biliyorsunuz. Kiralık sözleşmesini devam ettirmek sezon sonuna kadar. Ondan sonra da 5 milyon 750 bin euroya satın almak istiyor. Bu da Galatasaray için önemli bir gelişme. Tabii o bir yanılmıyorsam bir Kasımpaşa maçıydı. Eğer sizler hatırlıyorsanız sizler de yazabilirsiniz. Orada yaptığı bir hata nedeniyle çok erken vedalaştı. Bir yandan da Galatasaray'ın durumuna bakıyorum, kadro açıklandı mı diye. Bence çok sempatik olmadı yani. Belki de Galatasaray'a fayda sağlayacaktı. Değişik bir haber var. İngiliz bir menajer Osimhen'i ne hakla nasıl bir durum bilmiyorum, Bayern Münih'e öneriyor. Yani bu Alman basınında yer alıyor ve sportif direktör Max Eberl diyor ki şu anda bizim ihtiyacımız yok. Ha şöyle bir durum olursa bakın o zaman düşünürüz. Harry Kane'in gitme gibi bir durumu söz konusu olursa biz de onu gündeme alırız cümlesini kullanıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi bir başka birbirine bağlı transferden bahsedelim. Şimdi Muhammed Salah hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın gündeminde, daha doğrusu konuşuluyor. Yabancı basın da konuşuyor. Ancak şöyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi Muhammed Salah Arne Slot'la arası iyi olmadığı için ayrılacak. Ve hatta Kenan Yıldız onun yerine transfer edilecek. Bu şartlar altında gidecek. Ha, Türkiye'ye gelir mi? Yani imkansız diye bir şey yok. Yani çünkü Türkiye'ye de gelebilir ama parayı tercih ederse zaten Suudi Arabistan'a gider. Onu söylememiz lazım. Bunu da bir yere yazalım. Ben hani hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için çok yüksek bir ihtimal olarak görmüyorum. Ama ne oyuncular geldi. Drogba'lar, Sneijder'ler, Anelka'lar, Roberto Carlos'lar, bunlar da çok yüksek ihtimalli değildi ama geldi. Şu an için söylemiyorum. Dolayısıyla bu da söz konusu olabilir. Gabriel Sara gitmek için izin istedi. O bilgiyi paylaşalım. Okan Buruk kesinlikle gidemezsin dedi. Onu da hemen vurgulayalım. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi orta alan transferi ve bir de Okan Buruk'un çok istediği, hayalim dediği oyuncudan bahsedelim. Orta alan transferinde bakacağız. Önce Quinten Timber'a veto geldi. Kimden? Hem de Doktor Yener İnce'den geldi. Sakatlık problemi var. Son iki sezonda 34 maç kaçırdı. Bu riski almayalım dedi ki zaten Yener İnce'nin bu noktadaki Becerisi ve bilgisinin çok önemli olduğunu da söylememiz lazım. Ama Okan Buruk'un hayalindeki isim derseniz o Griezmann. Griezmann için Okan Buruk eğer gelirse bizi çok farklı bir boyuta taşır diyor. Acele etmeyecek Galatasaray. Şu Atletico Madrid maçı geçsin. Ondan sonra oradaki o geldiğinde menajeriyle vesaire yapılacak olan pazarlıklar belki de farklı bir boyuta taşıyabilir bu noktayı. Ama şunu söyleyelim, Okan Buruk'un en çok istediği oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında orta alanla ilgili gelişmelerden size bahsedelim. Noa Lang'dan bahsetmem gerekiyor. Ben arada da şunu güncelliyorum ki hani acaba kadro belli oldu mu diye size son dakika bilgisini vereyim diye. Ama şu ana kadar kadronun belli olmadığını söyleyelim. Şimdi Napoli'de biliyorsunuz oynuyor ve çok enteresan özellikleri var. Bir kere Sneijder alın bunu, alın ve mutlu olun diyor. Yani o kadar emin yani oyuncudan. Napoli Sportif Direktörü Manna da biz şu anda ondan memnunuz diyor. Yani satmayı düşünmüyoruz diyor. Ama bu tür stratejileri biliyorsunuz. Yani satma için yapılan stratejiler. 26 yaşında genelde sol kanat oynuyor. Bilgi alındı ve onay geldi oyuncuyla ilgili. 21 maçta bir golü, 748 dakikası var ve oyuncunun menajerinin de İstanbul'a geleceğini söyleyelim. Şöyle bakalım. İstanbul'a gelirse oyuncunun menajeri, bu da transferde ileri görüşme düzeyine geçildiğini gösterecek. Onu da özellikle söylememiz lazım. Şimdi dönelim bu Noa Lang'dan sonra orta alana. Biliyorsunuz Ademola Lookman vardı. 55 milyon euro rakamı gelince o biraz sıkıntıya soktu. Noa Lang'ın gelme isteğinde de İstanbul'u, Türkiye'yi tanıyor olmasının etkisi var. Çünkü Beşiktaş altyapısında oynadı. Babası Kasımpaşa'da oynarken, öyle söyleyelim. Ama Beşiktaş'ın şimdi orta alanına geldiğimizde bir numarasında Ugarte var. Yani Galatasaray Ugarte'yi anlaşmaya çok yakın oyuncu olarak görüyor. Şimdi orada peki sorun ne? Madem anlaşmayı istiyor. Satın alma opsiyonu meselesinde sorun var. Manchester United zorunlu satın alma istiyor. Galatasaray zorunlu olmasın diyor. Bu noktada iş düğümlenmiş vaziyette. Onun dışında Raphael Onyedika zaten hani birinci aday değil ama en önemli adaylardan bir tanesi. Raphael Onyedika da bekliyor. Kulüp Brugge'ün Nijeryalı oyuncusu. Onu da Osimhen çok istiyor.
Ayrıca Ederson'la ilgili de gelişmeler var. Galatasaray'ın iddiasının güçlü olduğu, pazarlıklar yapıldığı İtalyan basınında var ama 40 milyon euro gibi bir güncel piyasa değeri de var oyuncunun. O da belki de işin sıkıntıya girmesine neden olacak durum. Ve son olarak da Di Marzio'nun iddiası var. Davide Frattesi'den bahsetti. 20 milyon euroya alınabileceğini söylüyor. Ama şöyle bir şey var. 35 milyon euroya zorunlu satın alma yapmak, opsiyonlu kiralamak istiyor Inter. Juventus'un da istemesi ellerini güçlendiriyor. Şöyle bir Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.